Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
セカです。久しぶり。じゃないか。
şu an Shin-Okubo taraflarındayız. İnanılmaz kalabalık. Az önce zaten videoyu giriş kısmını görmüş olmanız gerek. Yine incecik daracık bir yoldan geçiyoruz. Biraz Harajuku'ya benziyor aslında böyle düşünecek olursanız. Önümüzdeki hafta artık altın hafta olduğundan dolayı millet dışarı çıkmaya başlamış. Bugün de hava çok uzun bir süreden sonra güneşli ve mis gibi. Sıcacık da denemez aslında. Oldukça sıcak. Arkadaki abilerimiz de sürekli bizimle ilgili falan konuşuyorlar. Biz de videoya çıkalım, oldukça gülelim, yüzümüzü görsün falan filan diye de. Bu arada önümüzde gerçekten inanılmaz uzun ve bitmeyen bir insan seli var. Nereye gidiyor bu kadar insan bilmiyorum artık. Biz de şu an yemek yiyeceğimiz bir restoran arıyoruz etrafta. Ne yesek, ne etsek, nerelere gitsek diye. S K daha önce araştırmıştı ama şimdi buralara kadar gelmişken daha farklı şeyler mi yesek diye düşünmeden de edemiyoruz. Seyka ga shirabete kureta mise tte nandakke?
わかんない。 <laughs> でもなんか似てるお店いっぱいあるからさ、普通に料理動画で決めようかなって。ビーガンのお店がいいけどね。
Biliyorsunuz ben et yemediğim için ve hani Kore kültüründe çok fazla et tüketildiğinden dolayı bizim geldiğimiz bu yerde Japonya'daki küçük Kore olarak geçtiğinden dolayı her yerde et kokusu, işte barbekü kokusu, mangal kokusu falan böyle millet çılgınlar gibi et yiyor. Valla umarım ben de rahatça, güzelce ve gönlümün istediği şekilde yiyebileceğim herhangi bir şey bulabilirim diye kendi içimden geçiriyorum. Biraz daha sakin olan bir yere geldik. İnsan sayısında azalma var. Arka taraf hala devam ediyor muhtemelen görüyorsunuz ama böyle etrafımızda da işletmeler falan var. Kore'ye özel olan, Kore'de ün salan, nam salan yiyecekler genelde Japonya'nın bu bölgesinde, daha doğrusu Shin-Okubo kısmında oldukça fazla bir üne sahip. İnsanlar böyle sıraya falan geçiyorlar. Sırf yemek istedikleri şeyleri alabilmek için yanımızda, daha doğrusu önümüzde yine deli gibi bir sıra var. Bir kafe var sağ tarafta. İnsanlar sıraya geçmiş bu sıcağın bağrında bir şeyler yiyip içmek için sırada bekliyorlar. Japonya'da bile kuyruklar oluşmuş. Hey Ekrem İmamoğlu, sen ne biçim adamsın? <laughs> Japonya'da bile millet sıralara giriyor artık be. Ekmek kuyruğu, tüp kuyruğu, yağ kuyruğu, gaz kuyruğu diye.
Menü des.
冷麺。なんか日本だと盛岡冷麺ってあるんだけど、中、中国じゃない、韓国の冷麺。美味しいんだよ。うん。めっちゃ真っ赤じゃん。 <laughs> へー。これじゃない？
Henüz yemek siparişi vermedik ama önceden böyle deniz yosunu ve Japonların renkon dedikleri sebze. Ayrıca burada Kore'de çok ünlü olan kimchi var arkadaşlar. Ve burada ellerimizi, yüzlerimizi kurulayıp ıslatmamız, temizlememiz için gereken havlularımız var.
美味しい。
Turşuya çok benziyor aslında bu. İzninizle gömçürüyorum. Bu arada içeceklerimiz geldi. Ben bira içiyorum. Serkan'ın burada ılkon çayı dedikleri bir çay var. Onu içiyor. Şerefe!
べべべ。
Aa, deniz yosunu. Sipariş verdim, yiyecek geldi. Burada çahan dediğimiz Çin pilavı aslında. İçerisinde sebze vesaire var. Kimchi ile pişirmişler. Az önce gördüğümüz şuradaki turşu gibi olan şey de pişirilmiş. Etrafındaki bu beyaz şey peynir ve üstünde yumurta var. Küçük böyle süslemelerle mis gibi bir görüntüye ulaşmış. Ben izninizle bunu gömçüreceğim. Burada da bir e, galiba çorba gibi bir şey var. Bilmiyorum ne olduğunu ama dumanlar çıkan bir suya benziyor. Bakalım tadına bakacağız hepsinin.
美味しそう。え、写真すごくない？なんか。
Hmm, mecca iyi.
ね、食べよう。
Bugün ne yiyeceğiz? <laughs> Barutane pilavcısı gibi olduk.
混ぜ混ぜタイム。やば。ちょっと地図残した。
Uaa.
Oishi.
あとお水ふたつ。あ、焦げてるよ。音、音、音やばい。やばくない？熱すぎるから。超熱い。いきます。おいしい。
Vallahi mis mis. Peynir pirinçle buluşuyor. İçerisinde yumurta var. Oldukça katı bir kıvamı oluyor böylelikle. Ve karnınızın doyduğunu hissediyorsunuz gerçekten. O yüzden oruçlu arkadaşlardan özür diliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uma. Son lokmamı da sonunda yiyorum arkadaşlar. Afiyet olsun.
Mata ocha注文しましたね。
辛い。辛いから飲むしかない。
Ben de highball aldım arkadaşlar. Viskili bir içecek. Geçen gün hatırlarsanız S K'da dışarı çıktığımızda Ginger Ale isminde bir içecek içmiştim. Onunla birlikte karıştırılmış hali. Afiyet olsun. Şerefe. Bu arada işletme içerisinde bir televizyon var arkadaşlar. Bizim Türkiye'deki kahve stili gibi bir şeyler yiyip içerken televizyon izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Böyle küçük güzel bir ortam yapmışlar. İçeri giriyorken zaten biz çalışana sorduk içeride video çekebilir miyiz diye. Başka müşterilerin yüzlerini çekmediği sürece herhangi bir sorun yok dedi. Aslında Japonya'daki bütün işletmelerin böyle olması gerektiğini düşünüyorum ama nedense işte böyle bir kıllık yapıyorlar. İşte işletme içerisinde video çekemezsiniz diyen çok fazla yer var. Halbuki müşterinin yüzünü çekmediğimiz sürece niye içeride video çekmemiz yasak olsun ki diye de böyle küçük bir e, isyanımı dile getirmiş oldum size. Valla ben yiyeceğimi yedim ama S K birazcık e, bırakmış gibi oldu sanki arkadaşlar, bilmiyorum ama. O ne san daijoubu desu ka? <laughs>
お腹いっぱい。
でもまだデザートとかお菓子食べるもんね。あれ？食べるよ、せっかくここまで来たから。
ああ、
Arkadaşlar yemeğimizi yedik çıktık. Şimdi dışarılarda yürüyoruz ve ne yapsak ne etsek bilmiyoruz. Shin-Okubo tarafında da hani Kore yemeği yemek ve alışveriş yapmaktan başka yapabileceğiniz çok fazla bir şey olmadığı için biz de sağa sola bakıyoruz böyle. Hiç gitmediğimiz yerleri, yolları, bahçeleri, parkları gezip görmeye, bulmaya çalışıyoruz. Valla benim içimde çok fazla bir tatlı yeme isteği var. Az önce dediğimiz o peynirli Çin pilavı oldukça fazla böyle midemi doldurdu. Ha böyle ferahlatıcı, rahatlatıcı tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Dezato no mise o shoukai shite kudasai.
デザートか。冷たいとこがいいね。
Kafe tabetai desu.
パフェ、歩きながら見つけよう。
Ayrıca az önce gittiğimiz kalabalık yerin dışında Shin-Okubo istasyonuna çıkıp sol tarafa doğru giderseniz daha fazla böyle helal yiyeceklerin falan bulunduğu işte işletmeler, Orta Doğu ülkelerinden gelen yiyecekleri, malzemeleri bulabilirsiniz. Helal etiketli ürünleri satan çok fazla işletmede, restoranda, markette var bu arada. Hani aklınızda olsun, eğer gelip de alışveriş falan yapmak isterseniz, helal yiyecek ararsanız o gibi işletmelerden satın alabilirsiniz. Bu arada arkamızda arkadaşlar içine on dolar koyup da rastgele herhangi bir ürünü kazanabildiğiniz bir alet var. Dohanbayki dedikleri otomat olarak geçiyor bunlar. Türkiye'de çok uygun değil muhtemelen. Olsa bile çalarlar diye düşünüyorum da. O yüzden böyle koymuşlar. Genelde bu tarz ürünlere çok fazla kanıp da fazla para harcamayın. Çünkü gerçekten içerisine koyduğunuz on dolarla kendi koyduğunuz paradan daha fazla değere sahip olan bir şey almanızın imkanı çok az diye söyleniyor. O yüzden pek de yapmak istemiyoruz, en azından böyle önünden geçiyorken sizlere göstermiş, tanıtmış olayım dedim.
Bu arada şu an yürüdüğümüz yollarda etrafta çok fazla otel var. Bu oteller aşk otelleri diye geçiyor arkadaşlar. Daha önce de bununla ilgili olarak bir video hazırlamıştım zaten. İzleyenler varsa hatırlamışlardır diye düşünüyorum. Aşk otelleri adı üstünde çok fazla açıklama yapmaya da aslında <laughs> gerek duymuyorum ama ben söyleyeyim, siz gerisini anlamış olun artık. S K'da yanımızda her zaman olduğu gibi etrafa sağa sola bakarak böyle kendi kendine keşfederek güzel vakit geçirmeye çalışıyor. O da dünden beri kendini kötü hissediyor. Niye bilmiyorum ama bir yorgunluk, bir halsizlik, bir baş dönmesi falan var böyle. Bakalım, umarım ciddi bir şey yoktur. Hastaneye gidecek eğer bu şekilde devam ederse ama mevsimsel değişimlerden dolayı diye düşünüyorum. Bende herhangi bir problem yok çünkü. Bu dönemlerde çok fazla insanın başına gelen bir şeymiş bu. O yüzden hani biraz endişeliyim o konuda. Kendisine hastaneye git diyorum ama maalesef beni dinlemediğinden dolayı yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Nasılsın?
うーん。
İyi değilim.
No, no. No, no.
Bu arada yan tarafta arkadaşlar böyle park gibi bir e, alan var. Bilmiyorum insanlar ne yapıyor ama masalar falan var. Bir şeyler yiyenler, içenler, sohbet edenler, oturanlar, dinlenenler var. Ayrıca sigara içenler falan vardı arka tarafta ama bilmiyorum. Böyle güzel bir park var. Hani parkta denemez. Yerlere genelde çakıl taşı koymuşlar ama bilmiyorum, ilginç bir oluşum. Ben de ilk defa gördüm. Burada söylemek gerekirse ben daha önce Shinyokuba, yani bu tarafta okuduğum için arkadaşlar aşağı yukarı etrafta neler olduğunu biliyorum. Ama yaklaşık bir iki üç yıldır falan gelmiyorum muhtemelen buraya. Okula okuduğum zaman hafta içi her gün buradaydım ama onun dışında pek gelme fırsatım olmuyordu açıkçası. Yine böyle elimizde kamerayla geziyorken etrafta insanlar e, beni gösterip parmağıyla falan bak bak video çekiyor neler yapıyor diye gösteriyorlar. Evet, çırılçıplak yolda yürüyüp elimde kamerayı aldım ve video çekiyorum değil mi? Çılgın sizi Japonlar seviyorum ya, vallahi çok seviyorum. Bu arada şu an bulunduğumuz yoldan dümdüz gittiğiniz zaman ileri taraf Shinjuku oluyor arkadaşlar. Böyle sağda solda azıcık istasyondan uzaklaşsanız bile herhangi bir şey yiyebileceğiniz restoran bulmanız işten bile değil. Kore yemekleri yiyebileceğiniz bir sürü restoran var arkadaşlar. Kamerayı gören yüzünü bir diğer tarafa dönüyor. Evet, sizlerin yüzünü çekmek için geldim buraya. Aynen. Burada bir otomat makinesi bulduk arkadaşlar ve Tokyo Revengers isimli animenin karakterleriyle bezeli. İçerisindeki ürünler de burada böyle işbirliği yapılmış. Bütün ürünlerde Tokyo Revengers karakterlerinin fotoğrafları, figürleri, küçük küçük böyle aparatları falan satılıyor. Güzel ama biraz pahalı sanki. bin yene falan denk gelmiş çünkü bir tanesi. Fiyatlar biraz pahalı. on dolara falan denk geliyor bir içecek ve yanında verdikleri bu güzel çizim ve küçük aparat, hediyelik oyuncak eşya gibi şeyler. Fiyatlar ilginç. Burada yine böyle çok fazla göremeyeceğiniz Odawara dediğimiz bir şehir var burada, memleket var. Oranın ürünleri böyle aperatif abur cuburlarının satıldığı bir otomat makinesi yapmışlar yine. Yanda böyle normal her yerde bulabileceğiniz otomat makineleri. Normalde fiyatlar zaten aşağı yukarı böyle oluyor. yüz kırk yen, işte yüz elli yen, ne bileyim yüz yen, yüz yirmi yen falan olduğu için bu otomattaki fiyatlar biraz muhtemelen reklam içeren, reklam kokan hareketler olmuş diye de düşünmeden edemiyorum maalesef.
Az önceden beri etrafta yürüyüp yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan oldu herhalde. Tatlı yiyebileceğimiz herhangi bir yer arıyoruz arkadaşlar ama özellikle menülerinde sadece tatlı ya da tatlı üzerine tatlı ağırlıkta satış yapan herhangi bir restoran işletme bulmamız gerçekten çok zor gibi görünüyor burada. Bilemiyorum neden ama Dezato nakanaka mitsukaranai desu ne.
かき氷ならたくさんあるけど、嫌だって言うの。嫌だ。
Vallahi yine geldik insan selinin olduğu yere. Bir milyon yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz altmış dokuz kişi var önümüzde şu an yine.
いい匂いする。
Arkadaşlar sonunda o kalabalıktan kaçıp kurtulup evimizin yakınlarına doğru geldik. Vallahi tatlı yeme hevesimiz, isteğimiz, arzumuz vardı ama maalesef bulamadık. Bir de o kalabalığın içinde zaten o kadar aramış olmamıza rağmen bulamamamız gerçekten yordu beni açıkçası. Kafam bayağı ağrıyor zaten. Başım ağrıyor, yarılacak, ikiye falan bölünecek şimdi. Eve dönüyorken Seykan elindeki bu küçük paketteki tatlıyı, daha doğrusu yaş pastayı satın aldık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorumlarınızı aşağıda göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu haftalık bizlerden bu kadarlık olsun. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
Sevgiyle, saygıyla, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.